Bana kimse bir soruda polinom öğretemez. Bana kimse bir soruda polinom tekrarlatamaz. Bana kimse iki bin yirmi dört Y K S'de çıkacak polinom sorusunu bir soruda anlatarak artı bir net kazandıramaz diyorsanız bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra bir kere daha düşünün. Ben sorunun çözümüne geçiyorum. Evet, ne diyor bize? Üçüncü dereceden bir px polinomu için P'de sıfır eşittir P'de iki, bu da eşittir eksi üç olarak veriliyor. Px polinomunun x eksi birin karesiyle bölümünden kalan eksi x artı üç olduğuna göre P'de iki kaçtır? Şimdi ben öncelikle sağ tarafa bu sorudan bağımsız olarak bir px polinomu yazacağım. Soldaki sorudan tamamen bağımsız olarak bir px polinomu yazıyorum. Px eşittir x çarpı, örneğin ne olsun, x eksi bir çarpı x eksi iki artı dört. Bu polinomda ben şu ifadeleri yazarsam eğer hepimiz okey olur muyuz? Bakın ben desem ki P'de sıfır eşittir P'de bire, bu da eşittir dörde desem okey olur muyuz? Bakalım hepimiz okey oluyor muyuz? Şimdi P'de sıfır eşittir dört demişiz. Bu ne demek? P'de Px polinomunda x gördüğün her yere sıfır yazarsan eğer dördü elde edeceksin demiş bize. Bakalım gerçekten sağlıyor mu? Px polinomunda x gördüğüm her yere eğer sıfır yazarsam şuradaki x'e sıfır yazdığımda şu çarpım ifadesinin tamamı gideceği için dört kalır geriye. Evet, sağlamış oluruz. Peki P'de biri sağlıyor muyuz? Ona da bir bakalım. P'de biri sağlayacak mıyız? Şimdi P'de bir ne demek peki? Px polinomunda x gördüğüm her yere bir yazarsam dört ifadesini elde edeceğimi söylemiş bize. Bakalım gerçekten de öyle oluyor mu? Px polinomunda x gördüğüm her yere bir yazdığımda şuradaki x eksi birden şurası sıfır oluyor ve bu çarpım ifadesinin tamamı sıfır olduğu için gidiyor. Geriye sadece dört kalıyor. O zaman bu da sağladı. Yani biz nasıl ki şuradaki polinomda böyle bir ifade elde ettiysek bize verilen şu ifadeyi de elde edebilmek için buna uygun bir polinom yazmak zorundayız. Aynı şurada yazdığımıza benzer bir polinom yazmak zorundayız. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bize üçüncü dereceden bir px polinom olduğunu söylemiş. İki tane bize terim vermiş. P'de sıfır ve P'de ikiyi söylemiş. O zaman ben buna uygun bir polinom yazıyorum. P'de x eşittir yazıyorum. P'de sıfırı götürmek için ben x yazıyorum. X çarpanını koyuyorum. X çarpı ikiyi yok etmek için x eksi ikiyi koyuyorum. X eksi iki çarpı bize üçüncü dereceden olduğunu söylediği için bilinmeyen bir ifadem daha var. Ax artı b şeklinde bir ifadem daha var. Eksi üç. Şimdi ben px polinomumu oluşturdum. Bu px polinomunda bakın P'de sıfır eksi üç demişiz. Bakın bu px polinomunda x gördüğüm her yere eğer sıfır yazarsam şuradaki x'ten dolayı şu ifadenin tamamı gider. Geriye eksi üç kalır. Evet, sağladık. P'de iki için de demişim ki bakın P'de iki için de demişim ki yine eksi üç. Yani x gördüğüm her yere iki yazarsam eğer şuradaki x eksi iki sıfır olacağı için şu ifadenin tamamı gider ve geriye eksi üç kalır. Yani bunu da sağladık.
O zaman bizim px polinomumuz bu şekilde bir polinomdur. Şimdi daha sonra bize ne diyor? Px polinomunun x eksi birin karesiyle bölümünden kalan eksi x artı üç olduğuna göre p de iki kaçtır? Bakın x eksi birin karesi demek demesi gözünüzü korkutmasın. Eğer bize x eksi bir ile bölümünden kalan dört deseydi, atıyorum eksi x artı üç yerine dört deseydi biz ne yapıyorduk? Şu x eksi bir ile bölümünden denilen yerde bu ifadeyi sıfır yapmak için x yerine ne koyardık? bir koyardık. Yani p de bir eşittir dört derdik değil mi? O zaman burada da ona benzer bir şey yapacağız. Şimdi ben bunları siliyorum. Şu x eksi birin karesi ifadesini açıyorum. Nasıl açılır bu? X kare eksi iki x artı bir. Bu ifade ile bölümünden kalan eksi x artı üç demiş. O zaman ben şu bölümümü sıfıra eşitliyorum. Niye sıfıra eşitliyorum? Yani x eksi bir ile bölümünden kalan deseydi de sıfır eşitlemiyor muyduk? sıfır eşitliyorduk. X eşittir buradan bir çıkıyordu. Ve biz yazıyorduk ki p de bir eşittir. İşte burası, buraya da mesela dört veriyordu. P de bir eşittir dört yazıyorduk. Burada da aynı mantık var. Bunları siliyorum tekrardan. Geldim yeniden sol tarafa. X kare eksi iki x artı biri sıfıra eşitledim. O zaman ben şu x kare solda kalsın. Eksi iki x artı biri karşıya attım. iki x eksi bir oldu. Şimdi ben diyorum ki eğer px polinomumda x kare gördüğüm her yere iki x eksi bir yazarsam kalanım olan eksi x artı üçe eşitlerim ifademi. O zaman ben px polinomuma yeniden geliyorum ve bakıyorum. Bakın px polinomumda şu x ve x eksi iki terimlerini birbiriyle çarpıyorum. Yazıyorum px. Px eşittir. X ile x eksi ikiyi çarptığımda ne geldi? X kare eksi iki x çarpı. Şuradan da ax artı b aynı şekilde kaldı. Ax artı b eksi üçüm de duruyor. Şimdi ben az önce ne dedim size? Dedim ki x kare gördüğüm her yere iki x eksi bir yazacağım. O zaman ben şimdi x kare gördüğüm her yere iki x eksi bir yazarak px polinomumu tekrardan yazıyorum. Px eşittir. Şimdi yazıyorum. X kare yerine iki x eksi bir yazdım. Bir de şurada eksi iki x var. Buradan ne kaldı sadece? Eksi bir kaldı. Çarpı. Daha sonra ax artı b. Ax artı b ve eksi üç. Ben daha sonra şu eksiyi dağıtıyorum. Px eşittir. Eksi ax eksi b eksi üç. Ve biz bunun neye eşit olacağını söyledik? Şuradaki kalana eşit olacağını söyledik. Yani eksi x artı üçe eşit olacağını söyledik. O zaman ben bakıyorum şimdi. Şimdi yeniden yazıyorum. Eksi ax eksi ax eksi b eksi üç eşittir. Eksi x artı üç dedik. Şimdi bakın. Şuradaki eksi ax ifademle şuradaki eksi x'i eşleştiriyorum. X'in baş katsayısı burada ne? Sağ tarafta eksi bir değil mi? Buradaki eksinin şurada görünmeyen bir bir çarpanı vardır. Eksi bir. E buradaki x'in baş katsayısı ne? Şuradaki eksi a'dır. O, o zaman eksi a eşittir eksi bir ise a eşittir buradan bir gelir. O zaman ben şunu bir not olarak alayım. A eşittir bir. Bu kalsın elimizde. Daha sonra şuraya geliyorum. Eksi b eksi üç de şuradaki artı üçe eşittir. Yazıyorum. Eksi b Eksi üç eşittir artı üçe. Buradan eksi b eşittir altı. B de buradan eksi altı geldi. B eşittir eksi altı. O zaman ben en başta yazdığım şuradaki, bakın şuradaki px polinomumda bilinmeyenim olan ax artı b'yi de a ve b'yi bularak bulmuş oldum. O zaman bize ne diyordu? P'de ikiyi soruyordu. Ben şuradaki px polinomumu a'yı ve b'yi bulduğum şekilde yazarsam p ikiyi bulurum. O zaman yazıyorum ben şu sağ tarafa. Px polinomunun son halini yazıyorum. Px eşittir x çarpı x eksi iki çarpı a'yı ne, ne bulmuştuk biz aşağıda? bir bulmuştuk. Yani x. B'yi ne bulmuştuk biz? Eksi altı. R, x, B'yi ne bulmuştuk? Eksi altı. X eksi altı eksi üç. Bizim px polinomumuz budur. Bizden ne istiyordu? P'de iki istiyordu. Yani x gördüğümüz her yere iki yazmamızı istiyor. P'de iki eşittir iki çarpı ikiden iki çıktığında zaten şurası sıfır kaldı, çarpı şuradan eksi dört eksi üç. Yani şurası zaten komple gidiyor sıfırdan dolayı. Geriye eksi üç kalıyor. Yani P'de iki eşittir. Yazamadım onu güzel. Şöyle yazayım. P'de iki eşittir eksi üç. Yani bizden istenen cevap bu. Bakın bu sorunun içerisinde hem polinomu kurma var, hem polinomdaki ifadeleri birbirine eşitleme var, hem polinomun bölümü var, hem kalanı var. Yani bu soru sizin polinomları tekrar etmeniz için veya mantığının tam olarak kafanıza oturması için mükemmel bir soru bence. Eğer yapabildiyseniz ne kadar güzel, çok güzel. Ama yapamadıysanız bu çözümü öğrendikten sonra, eğer ilk dinleyişinizde anlamadıysanız bir kere daha dinledikten sonra kafanıza iyice oturduğundan emin olduğunuzda emin olun polinomlarla alakalı çok şey kazandırmış olacaksınız kendinize.